Bana nasıl yalan söylersin Zehra ha?
Dedeciğim ben yalan söylemedim ki. Anlattım ya. Ahmet Şimşek tanışmak istemiş. Benden çok rica etti. Sadece kahvaltı yaptık. Hepsi bu.
Bana yalan söyleme! Bir daha eğer o kertenkeleyi senin yanında görürsem onu öldürürüm.
Ama dedeciğim, Ahmet Şimşek'i mi öldüreceksin? Hem o benim sevgilim değil ki. Yazık değil mi adama?
Ben Ahmet Şimşek'i değil, kertenkeleyi öldüreceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ama kertenkele zaten öldü. Ben bile unuttum da dede. Sen hala unutamadın mı? Hem zaten benim bir sevgilim var. Kerem. Hani geçen gün ben uyurken rüyamda sayıklamıştım ya. İşte o Kerem dedeciğim.
Kerem.
Hı.
O Kerem, bu Kerem. Zehra, bu saçmalıkları bırak. Sen kimi kandırıyorsun ha?
Estağfurullah dedeciğim, olur mu hiç?
Hmm.
Kandırmıyorum ki ben. Bana inanmıyorsun öyle mi dede? Tamam peki. Ben de o zaman Kerem'le seni tanıştıracağım. O zaman görürsün.
Bak Zehra, ben onu bunu bilmem. Seni son kez uyarıyorum. Eğer kertenkeleyi bir daha senin yanında görürsem onu öldürürüm. Anladın mı? Hmm.
Bu da cin gibi her şeyin farkında. Ah. Ne yapacağım ben şimdi ya? Keremcim, iyi canım, senden ne haber? Ee, Keremcim yarın buluşabilir miyiz? Seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var. Telefonda anlatamam, orada anlatırım. Tamamdır. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Amca geldim.
Kertenkeleyi vuracaksın.
Efendim?
Kertenkeleyi vuracaksın dedim. Torunlarımın peşini bırakmıyor. O yaşadığı sürece bana rahat ve huzur yok. Yarından itibaren Zehra'yı takip ediyorsun. Kertenkeleyi Zehra'nın yanında gördüğün anda vuruyorsun.
Ne yapıyorum?
Vuruyorsun! Dedim. Duymadın mı?
Ekrem amca ben tam anlayamadım. Yani ben neyi vuruyorum?
Kertenkeleyi.
Ben vuruyorum.
Sen. Evet. Semih. Benim senden başka güveneceğim hiç kimsem yok. Turgut da Sokrat'ın adamı çıktı, ikili oynadı. Ama belasını buldu. Geberip gitti. Semih, lütfen kertenkeleyi öldür.
Ekrem amca, ben de en az sizin kadar o sinsi, kertenkele, aşağılık, sürüngen heriften nefret ediyorum ama ben insanların canına kıyamam. Ben katil değilim.
Semih, onu vurursan şirketin yarısı senin.
Neresinden vurayım?
Alnından.
Okey.
Güzel, güzel. Bu ne? Silah. Bu susturucu.
Susturucu olduğu iyi olmuş.
Hı? Sessiz ve sakin halledeceksin. Hadi bakalım. Kazan mübarek olsun. <laughs>